Günaydın kızım. Sen omleti peynirli seviyorsun ya, öyle yaptım. Biraz dereotu da koydum içine. Mis gibi. Benim kızlar da öyle seviyor.
Ya ne yapıyorsun sen be? Ya çık git odamdan.
Çıkmam. Bir lokma almadan gitmem. Aç açına nasıl iyileşeceksin? Elimle yedireyim ben sana.
Ya bırak beni ya. İstemiyorum. Ya defol.
Kızım bak çok yanlış yapıyorsun ha. Boşu boşuna üzüyorsun kendini. Sonuçta bu Allah'tan gelmiş bir şey. Ölüp kalsan daha mı iyi olacaktı?
Daha iyiydi tabii. Ya sen ne anlarsın benim ne hissettiğimden gerizekalı?
Mesude? Sen ne yaptın da yine çıldırttın bu çocuğu?
Ay ne çıldırtacağım be. Bu da çıldırmaya yer arıyor.
Anne çıksın bu kadın odamda, istemiyorum.
Ay vallahi Allah kolaylık versin sana Nazan Hanım. İşin zor.
Mesude çık dışarı, sinirimi senden çıkarmayayım.
Aman çıkarın çıkarın. Alıştınız zaten.
Ay bak hala konuşuyor Allah'ım ya Rabbim. Ya kızım bari iki lokma bir şey yeseydin.
Ya istemiyorum.
Tamam, tamam bir şey söylemeyeceğim. Nasılsa fizik tedaviden sonra acıkırsın.
Ya gitmeyeceğim ben oraya.
Ay ne demek gitmeyeceğim annem? Gitmen lazım.
Ya anne gitmeyeceğim dedim, anlamıyor musun? Gitmeyeceğim.
Çay var taze. Vereyim mi?
Ver hadi içeyim bir tane.
Bir nenem vardı küçükken. Durup durup iç çeker, insan başına yağan karı eritmesini bilir derdi. Sen de aynını yapacaksın. Bu dert de geçip gidecek. Biliyorsun değil mi?
Sağ ol.
Ben de anneyim. Ne çektiğini görüyorum. Her ne kadar patron işçi ilişkisi içinde olsak da arkadaşım bil beni. Dök içini.
Tamam Mesude, uzatma. Hadi işine bak sen.
Anne, Defne nasıl oldu, iyi mi?
Oğlum, Defne habire bir yerden pizza isteyip duruyordu. Sende onların telefonu var mı?
Yok ama internetten bulurum şimdi.
Ah, hadi bir bulsana şunu ya.
İyi günler.
Buyurun. Hoş geldin.
Ben siparişinizi getirmiştim.
Sağ ol canım. Ee, bunu içeri koysana. Girsene içeri. <laughs> Çekinme, gel, gel lütfen. Benim seninle konuşmak istediğim bazı şeyler var. Gel lütfen.
Peki.
Hayır hayır, çıkarma, gerek yok. Gel canım. Geçsene canım. Ya biliyorsun Defne çok zor günler geçiriyor.
Biliyorum. Şimdi nasıl?
Pek iyi değil. Ya morali de çok bozuk. Senin adın neydi?
Gökhan.
Ah, Gökhan. Canım. Ya sizin çok iyi bir arkadaşlığınız vardı. Biliyorsun günde yüz tane pizza istiyordu.
Evet, biliyorum.
Seni görünce çok neşeleniyor, keyfi yerine geliyor. Acaba rica etsem sık sık Defne'yi ziyarete gelir misin? Bu ona moral olur.
Olur. Tabii. Yani neden olmasın?
Çok sağ ol canım. Ya bir de rica etsem şu fizik tedavi aksatmamasını sağlayabilir misin? Yani bu onun iyileşmesi için çok önemli.
Tabii. Konuşurum ben onunla.
Tamam. Çok sağ ol canım. Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Defne, bir ziyaretçin var.
Kimseyi istemiyorum anne. Ya Merve'den de Aleyna'dan da bıktım artık.
Ama bu gelen onlardan biri değil.
Merhaba Defne. Nasılsın?
Ya iyi sayılmaz.
Hı. Ya ben de buralardan geçiyordum, bir uğrayayım dedim.
Siz böyle sohbet edin. Ben de hemen hazırlanayım. Çıkalım birlikte.
Şey, pardon, nereye çıkacağız ben anlamadım.
Oğlum aşağıda konuştuk ya. Sen de ben de fizik tedaviye geleyim diye ısrar ettin ya.
Ya öyle mi? Sen de mi geleceksin?
Şey, evet, ben de geleceğim. Ya yalnız benim iş yerinden izin almam lazım.
Ha, tamam ben patronla arar o işi hallederim.
Otursana.
Eylül, sinemaya gidelim mi?
Serkan bugün olmaz. Cemre ararsa hemen telefonu açmam lazım.
Haklısın ya, düşünemedim.
Ama sen istiyorsan git.
Yok. Ben sadece senin yanında olmak istiyorum. Eylül, çaylarımızı içtikten sonra deniz kenarında yürüyelim mi? El ele.
Olur.
Aa, ne bu böyle canım? İki tane tuşa basacağım diye bir sürü şey anlattılar. İçim şişti vallahi. Bunun böyle düğmesine basınca çalışanı yok mu Feride?
Var Neriman Hanım, hemen hemen hepsi öyle zaten. Aa Toprak. Ay canım benim, kitap oluyor.
E cicim ayları tabii. Böyle yüzün güler şimdi. Sonra adamın suratını görünce için sıkılır.
Aşk olsun Neriman Hanım. Biz öyle bir çift değiliz ki. Her gün her dakika konuşsak yine de sıkılmıyoruz birbirimizden.
<laughs> Maşallah, maşallah.
Maşallah çok iyiyiz, çok. Ay durun şimdi arayayım da kitapçıda çok yakışıklı bir adam gördüm diyeyim. Allah aşkına bakalım ne yapacak? Ay canım benim ya.
Pardon.
Hiç sıkılmamış canım. Hiç sıkılmamış maşallah. Hadi Feride hadi. Demek ki çocuğun işi var. Hadi yürü.
Hayırdır inşallah.
Ben köşede inerdim. Size de zahmet verdik.
Olur mu? Asıl biz sana çok zahmet verdik. Çok teşekkür ederim Gökhan'cığım.
Oh. Emine gel bak. Oğlun artık lüks arabalarla gelmeye başladı eve.
Hayırdır inşallah. Ne işleri var gündüz vakti bunların burada? Tövbe estağfurullah.
Defne. Bak söz verdin. Tedaviyi aksatmak yok, tamam mı?
Tamam.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
Ee, şükür. Ee, Defne kızım arabada mı?
Evet, evet.
Ben bir bakayım. Defne kızım nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum Emine teyze. Sen nasılsın?
Ya, seninle biraz konuşmak istiyorum.
Tabii.
Ya, bir ricada bulunacağım. Ya rica derken bu seni de asla mağdur etmeyecek bir anlaşma. Defne iyileşene kadar acaba onunla ilgilenir misin?
Tabii.
E, tabii bunun bir bedeli olacak elbette. Ee, ne kadar istersin ben sana hemen verebilirim.
Nazan Hanım yani... Ne yapıyorsunuz? Bakın böyle bir şeye gerek yok.
Defne benim arkadaşım. Yani ben elimden geleni yaparım. Ama böyle para falan yani duymamış olayım.
Salak. Anası kılıklı. Al işte oğlum koskoca para koy cebine.
Para istemiyorsun yani.
Evet. Yani dediğim gibi Defne benim arkadaşım.
Tamam. Çok sağ ol canım. Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
E, maşallah. İyi gördüm Defne kızımı.
Evet, evet. Bugün daha iyi.
Şükür.
Çok sağ olun. Hoşça kalın.
İyi günler.